Galatasaray'da Barış Alper Yılmaz gündemi yaşanmaya devam ediyor. Neom CC'ye transfer olamadığı için mutsuz olan fakat sarı kırmızılı yönetimin devreye girerek sözleşmesini revize ettiği Barış Alper Yılmaz'a gelen transfer teklifi ortaya çıktı. Sosyal medyada yer alan haberlerde, Barış Alper Yılmaz'a gelen teklifin 40 milyon euro olduğu aktarılmıştı. Gazeteci İbrahim Seten, Başkan Dursun Özbek ile konuştuğunu söyleyerek şu ifadeleri kullandı: Başkan Dursun Özbek'in yakın çevresinin söylediği şey şu, Barış Alper için Neom'dan 40 milyon euroluk bir teklif almadık. Bize en son 29 milyon euroluk bir teklif geldi. Yazılı olarak son teklif 29 milyon euro. Konuşulan 39 milyon euroluk teklif yazılı gelmedi. Menajerler üzerinden 39 artı 5 milyon euro teklif iletilmiş. Galatasaray'da gelin teklifinizi söyleyin, kararımızı verelim diyor. Gelen giden olmuyor. Bu gelişmelerin ardından mutsuz olan Barış Alper Yılmaz'ın sözleşmesi revize edilerek maaşına zam yapılmıştı.